Sevgili gençler merhabalar. Polinomlar konusunun 9. testiyle devam ediyoruz. En pozitif tam sayı olmak üzere px polinomu verilmiş. Buna göre px polinomunun x kare artı x artı 1 ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu ifadeyi 0 eşitlediğimizde x kare artı x artı 1'i 0 eşitlediğimde şimdi x ile 1'i diğer tarafa attığımda x'in karesi ile hesap yaptığımız zaman işimiz bayağı zahmetli olur. Her iki tarafı ben x eksi 1 ile çarptığımda bu ifade x'in küpü eksi 1'in açılımıdır. 1'i diğer tarafa atarsam x'in küpü eşittir 1 olur. Yani bu ifadede x'in küpü gördüğüm yere ne yazacağım? 1 yazacağım. Şimdi 3 çarpı 10, x üzeri 12n artı 5'i ben px polinomu burada yazayım. Px polinomu eşittir. Bak x'in küpü 3 çarpı x'in küpünün bak 12n'i üzeri 4n çarpı yine x üzeri 5'i de x'in küpü çarpı x kare şeklinde yazabilirim. Artı x'in küpü artı 1. Şimdi burada x küp yerine 1 yazacağım. Bak 1 yazdığımda 3 çarpı 1. Burada yine 1 yazdım. Çarpı x kare artı 1 artı 1. 3 çarpı x kare ifademiz 3x kare artı 2 oldu. Şimdi burada polinomu x kare artı x artı 1'e böldüğümde kalan x kareli ifade olamaz. Ne yapmam lazım? Bu x kare yerine de şimdi burada bu ifadeyi 0'a eşitlemiştik. X kare eşittir eksi x eksi 1. Yani x kare yerine 3 çarpı eksi x eksi 1 yazdığımda artı 2'miz de var. Bu 3'ü dağıtırsam eksi 3x eksi 3. Burada da artı 2'miz var. Eksi 3 ile artı 2 topladım. Eksi 1. Burada da eksi 3x cevabımız eksi 3x eksi 1 E şıkkı olur. İkinci sorumuzda px polinomu veriliyor. Px artı 2002 polinomunun katsayılar toplamı. Şimdi katsayılar toplamında x gördüğüm yere 1 yazıyordum. P 2003'ü bulmamız gerekiyor. Px polinomunda x yerine 2003 yazdığımda bak bu ifade 2300 üzeri 2003 eksi 2002 çarpı 2300 üzeri 2002. Burada da eksi 2003 çarpı bak 2003 buraya da 2003 yazacağım. Tabanlar aynı. Bunun üssü 1, bunun üssü 2002. Ne olacak? 2300 üzeri 2002 artı 2 olacak. Şimdi hepsinde ortak olan 2003'tür. 2300 üzeri 2002 parantezine alacak olursam P 2003 polinomumuz 2300 üzeri 2002 parantezine aldım. Bak burada 2003 kaldı. Eksi burada 2002 kaldı. Burada da eksi 1'imiz kaldı. Artı 2. Şimdi burada 2003'ten 2 çıkardım 1. 1'den 1 çıkardım 0. Bak burası gitti. Sadece 2 kaldı. P 2003'ümüz 0 artı 2'den cevabımız 2 olur. D şıkkı.
Üçüncü sorumuzda px artı 1 polinomu verilmiş. Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan 18. Şimdi x eksi 3'ü 0 eşitlediğimizde x eşittir 3. Bak polinomda p3 değeri kaça? 18'e eşitmiş. Burada px eksi 1 polinomunun sabit terimi isteniliyor. Bizden x yerine 0 yazdığımda p eksi 1'i bulmamız lazım. Şimdi burada x yerine 2 yazdığımda p3 değerini biliyorum. A'yı bulmak için x yerine 2 yazalım. P3 değeri. Şimdi bak 2'nin karesi 4. 4'ten 4 çıktı. 0 burası gitti. 6a artı. Bak 2 yazarsam 2 çarpı 3. 6a artı 6 kaça eşit? 18'e eşit. 6'yı diğer tarafa attım. 6'a eşittir. 12. A'nın değerini kaç bulduk? 2 bulduk. P eksi 1 değerini bulmak için de x yerine eksi 2 yazdığımda bak p eksi eksi 2 artı 1 eksi 1 eşittir. Eksi 2'nin karesi 4. 4'ten 4 çıktı. 0. Burası yine gitti. Şimdi A'mız kaçtı? 2 idi. 6x artı 6 idi. Ben x yerine eksi 2 yazmıştım. 6 çarpı eksi 2 eksi 12 artı 6. Cevabımız eksi 6 olur. B şıkkı. Dördüncü sorumuzda px polinomu için px artı 1 p2x şeklinde eşitlik verilmiş. P0, P1, P2'nin toplamı 13 olduğuna göre m değeri isteniliyor bizde. Şimdi burada x yerine 0 yazdığımda P1, burası da P0. Bak P1 artı P0 kaça eşit? Buraya 0, 0 m'e eşitmiş. Şimdi P2 değerini bulalım. P2 değeri için de 1 yazmam lazım. Bak 1 yazdığımda P2 yine 2 çarpı 1 yine P2. X yerine 1 yazmıştım. 3 çarpı 1 3 artı 5 çarpı 1 5 artı m. Bak iki tane P2 değerimiz kaça eşit? 8 artı m'e eşitmiş. Burada iki tarafı 2'ye böldüğümde P2 değerimiz 8 artı m bölü 2'dir. Şimdi P0, P1, P2'nin toplamını biliyorum. P0 ile P1'in toplamı kaçtı? M'di. M artı. Burada da 8 artı m bölü 2. Bunu da P2 yerine yazdım. Kaça eşitmiş? 13'e. Şimdi burada 2 ile m'i çarptım. 2m, m ile topladım. Bak 3m artı 8 bölü 2 kaça? 13'e eşit. İşte dışarı çarpımından 13 ile 2'yi çarptım. 3m artı 8 26'ya eşit. 8'i diğer tarafa attığımda 3m eşittir. 18'den her iki tarafı 3'e bölersem m'in değeri kaç olur? 6 olur. Bizden m değeri isteniliyordu. Cevabımız C şıkkı 6 olur. Beşinci sorumuzda en doğal sayı olmak üzere px polinomu verilmiş. Px polinomunun x küp eksi x ile bölümünden kalan rx olduğuna göre rx'in x eksi 3 ile bölümünden kalan soruluyor. X eksi 3'ü 0 eşitlediğimizde 3'ü diğer tarafa atarsam Rx polinomunda x gördüğüm yere 3 yazacağım. R3 değeri isteniyor bizden. Şimdi burada en doğal sayı n'in bir değerini verdiğimde px polinomunu yazacak olursam şimdi p x üzeri 4 eksi 5 çarpı n yerine yine 1 yazdım. 2 kere 1 2 1 daha x üzeri 3 artı 4x eksi 6. Bak bu px küp eksi x ile bölümünden kalan diyor. X'in küpü eksi x 0 eşitlediğimde diğer tarafa atarsam px polinomunda x küp gördüğüm yere x yazabilirim. Bu ifadeyi bak x'in küpü çarpı x şeklinde eksi 5 çarpı bak burada x yazdım. X çarpı x x kare eksi bu x küp yerine yine x yazdığımda eksi 5x artı 4x eksi 6 oldu. Şimdi burada px polinomu bak x kare eksi 5x ile artı 4x toplamı eksi x eksi 6. Kalanımız ne olur? Bu olur. Bu aslında Rx değerine, Rx polinomuna eşittir. Bizde ne isteniliyordu? R3 değeri isteniliyordu. X gördüğüm yere 3 yazdığımda 3'ün karesi eksi 3 eksi 6. 3'ün karesi kaç? 9. 3 çıkardım. 6. 6 çıkarırsam cevabımız 0 olur. Altıncı sorumuzda px polinomunun x kare eksi 5 ile bölümünden kalan 2x eksi 3, p'nin karesi x polinomunun x kare eksi 5 ile bölümünden kalan isteniliyor. Px polinomumuzu yazalım. Px polinomu bak x'in karesi eksi 5 çarpı bölümümüz ax olsun. Artı kalan 2x eksi 3'müş. Şimdi bu ifadesinin karesinin x kare eksi 5 ile bölümünden kalan diyor. Buranın karesini bunun da karesini aldığımda bak bu ifadeye a diyelim. Bak a'nın karesi artı 2 çarpı a çarpı 2x eksi 3 artı 2x eksi 3'ün karesi olur. Bak bu ifadenin içinde x kare eksi 5 var, tam bölünür. Burada da a var, x kare eksi 5 var. Bu da tam bölünür. Bu ifadenin karesini almam lazım. Bak 4x kare x'in çarpımı 2 katı eksi 12x artı 9. Şimdi burada x kare yerine 5 yazdım. X kare eksi 5'i 0 eşitlediğimde x kare yerine 5 yazmam lazım. 5 yazarsam 5 kere 4 burası ne olur? 20 eksi 5 kere 4 20 eksi 12x artı 9. 20 ile 9 topladığımda 29 eksi 12x olur. Birinci sorumuzda 3. dereceden bir px polinomu x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3 ile ayrı ayrı tam bölünebilmektedir. Şimdi px polinomumuzu yazacak olursak x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3 de tam bölünebilmekte. Başka sayı bilmiyorum. A dedim. Şimdi P5 değerini yazalım. P5'in P4'te oranı isteniyor. Bak P5 değerini yazarsam A çarpı 5'ten 1 çıkardım 4, 5'ten 2 çıkardım 3, 5'ten 3 çıkardım 2. P4 değerini yazalım. A çarpı yine 4'ten 1 çıkardım 3, 4'ten 2 çıkardım 2, 4'ten 3 çıkardım 1. Bak 3 gitti, 3 gitti, 2 gitti, 2 gitti. A'lar gider. Cevabımız ne olur? 4 olur.
8. soruda px artı 7 polinomunun px eksi 8 ile bölümünden kalan 4x eksi a, px eksi 8 polinomunun px artı 7 ile bölümünden kalan bx eksi 12 olduğuna göre a artı b toplamı isteniliyor. Daha önceki testlerimizde bu soruya benzer bir soru çözmüştük. Burada sorunun mantığında ne var? Px artı 7'yi px eksi 8'e böldüğümüzde bak bölüm 1 olur. Burada aslında kalanların toplamının neye 0 eşit olması gerekiyor? 4x eksi a ile bx eksi 12 0 toplamını 0 eşit dediğimde x'in katsayısının 0 eşit olması lazım. Bak x parantezinde b artı 4 artı eksi a eksi 12 0 eşit. X'in katsayısını 0 eşit dediğimde b'nin değeri eksi 4. Burada da eksi a eksi 12 0 eşit dediğimde a'nın değeri eksi 12. A artı b değerimiz eksi 4 eksi 12'nin toplamı eksi 16 olur. 9. sorumuzda baş katsayısı 1 olan px polinomu için p2x artı 1 eksi 2 tane px a çarpı x üzeri n bu şekilde eşitlik verilmiş. Buna göre a değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi polinomun derecesini bilmiyorum. Polinomumuz px eşittir x üzeri n şeklinde bir polinomumuz olsun. Bak burada 2x artı 1 şeklinde verildiği için p2x artı 1. Burada ilk terimi derecesi n olan terimi yazıyorum. 2x üzeri n. Sonra diğer terimi bak diğerinde de 2 çarpı px var. Burada da 2 çarpı x üzeri n dediğimde bu ikisinin farkını alırsam 2 üzeri n x üzeri n. Burada da 2 çarpı x üzeri n. Farkını aldığımda 2 üzeri n eksi 2 çarpı x üzeri n olur. N yerine 3 yazdığımda 2 üzeri 3 8 2 çıkardığımda cevabımız hangisi olabilir? 6 olabilir diyeceğiz. 10. sorumuzda bu eşitlik verilmiş. A0, A2, A4 bu şekilde bölü A1 artı A3, A5 şeklinde oran isteniliyor. Bak burada çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı bölü tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı. Bunun formülü neydi? P1 artı P eksi 1 bölü 2 idi. Bunun formülü de P1 eksi P eksi 1 bölü 2 idi. Bunlar gider. Bize P1 artı P eksi 1 bölü P1 eksi P eksi 1 değerini. Şimdi P1 değerini bulalım. P1 değerini bulduğumda x yerine 1 yazacağım. 1 üzeri 4. 1 artı 1'in küpü 1 eksi 2 üzeri 6. 1 1 daha 2 2'den 2 çıkardım 0. P1 değeri kaçmış? 0'mış. Bak buraya 0 buraya 0 yazdığımda P eksi 1'in eksi P eksi 1'e oranı. Bunları bulmaya gerek yok. P eksi 1'in P eksi 1'e oranı 1'dir. Artının eksi oranı eksi 1. Cevabımız ne olur? Eksi 1 olur. 11. soruda Px ve Qx birer polinom. Qx'in x eksi 1 ile bölümünden kalan 2. Şimdi x eksi 1'i 0 eşitlediğimde X eşittir 1 olur. Qx polinomunda x yerine 1 yazarsam Q1 kaça kalan 2 olduğu için 2 eşit olur. Px eksi 2 bak x eksi 5'i 0'a eşitlediğimde x eşittir 5 olur. Burada x yerine 5 yazdığımda P3 değeri kalan kaçtır diyor. P3 değeri isteniyor. Şimdi burada x yerine 2 yazdığımda P3 değeri bir de burada da Q1 değeri çıkıyor. Bak x yerine 2 yazalım burada. P3 bölü Q1 2'nin karesi 4 artı 2 6 oldu. Q1 değeri kaçtı? 2 idi. P3 değeri 2 çarpı 6'dan cevabımız 12 olur. Her x gerçel sayısı için ifade verilmiş. Buna göre A artı C artı E toplamı. Baktığımda C burada, E burada. Şimdi burada bu ifadede bak çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı, yani P1 ile P-1'in toplamının yarısı isteniliyor bizden. Şimdi burada P1'i bulmak için x yerine 1 yazdığımda bak burası gitti. 3 kere 1 3, 5 daha 18 oldu. Artı P-1'i bulmak için de x yerine eksi 1 yazdım. Eksi 1'in karesi 1, 1'den 1 çıktı 0. Bak burası gitti. 3 de eksi 1'i çarptım. Eksi 3 artı 15'ten 12 çıktı. P-1 de 12 bölü 18'de 12'yi topladım. 30 bölü 2 cevabımız kaç olur? 15 olur. Evet arkadaşlar, polinomlar konusunu burada bitiriyoruz. Gelecek dersimizde ikinci dereceden denklemler testlerine geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.